Merhaba arkadaşlar, ben Nisa. Bugün size dokuzuncu sınıf matematiğin birinci ünitesi olan mantığı anlatacağım. Birinci başlığımız önerme. Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere denir. Önermeleri küçük harfle gösteririz. Bu harflerimiz P, Q, R, S ve T'dir. Soru, emir, istek, hayet, ünlem, görecelik gibi anlamlar içeren ifadeler önerme belirtmez. Mesela bugün hava çok güzel olacak ifadesi önerme belirtmez. Çünkü bu bir göreceliktir. Ama en küçük asal sayı ikidir dediğimizde bu kesinleşmiş, doğru ve nesnel bir şey olduğu için önerme belirtir. N tane farklı bir önermenin birbirine göre en çok iki n tane doğruluk durumu vardır. Mesela bizim beş tane farklı önermemiz olursa bunun otuz iki tane doğruluk durumu olur. Bir P önermesinin değil yani olumsuzun P'nin başına böyle bir çizgi veya başına böyle bir işaret koyarak gösterebiliriz. Bizim bir P önermemiz olsun. Bunun doğruluk değeri birdir. bir ise başına böyle bir çizgi koyduğumuzda bunun doğruluk değeri sıfır olur. Evet, şimdi beş tane birleşik önermemiz var. Size bunları anlatacağım. Birincisi V bağlacı. V bağlacının sembolü ters V şeklindedir. Biz V bağlacını şu şekilde aklımıza tutabiliriz. bir ve bir önermesinin dışında olan önermelerin değeri sıfırdır. Sadece bir ve bir önermesinin değeri birdir. Bunu iki örnek üzerinde anlatayım. Örnek bir. Buradaki sıfır ve bir önermesinin değeri sıfırdır. Burada sıfır ve sıfırdan da cevabımız sıfır olur. Burada sıfırın değeri var. O yüzden bunu bir alacağız. sıfır ve bir, bir ve bir birdir. Burada da bir var. bir ve bir var. Burada da sonucumuz bir olur. En sonunda da bir ve birden cevabımız birdir. İkincisi veya bağlacı. Bunun sembolü ise düzgün V şeklindedir. Burası da B bağlacı tam terstir. sıfır veya sıfır önermesinin dışında olan tüm önermelerin değeri birdir. Yalnızca sıfır ve sıfırın değeri sıfırdır. Burada karıştırmayalım. V bağlacı var. sıfır ve sıfır sıfırdır. bir ve sıfır bu da sıfırdır. sıfır veya sıfırdan cevabımız sıfırdır. bir veya sıfırın değeri bir. bir ve birden bir veya birin değeri de bir olduğu için cevabımız birdir. Üçüncü bağlacımız ya da bağlacı. Ya da bağlacı bir V harfi ve altına çizgi çekerek sembolünü bu şekilde gösteririz. Burada ise aynı olan değerlerin dışında olan şeylerin de, doğruluk değerleri birdir. Yani farklıların değeri bir, ya, e, aynı olanların değeri ise sıfırdır. Buradaki örneklerimizde ise bir ya da sıfır, bir, bir ya da birin değeri ise sıfırdır.
Burada de, birin değil istiyor bizden. sıfır ya da bir, bir, sıfır ya da bir, bir. Buradan da veya bağlacımız var. bir veya birden cevabımız bir olur. Üçüncü bağlacımız ise bağlacı. İse bağlacını böyle bir ok şeklinde gösteririz. İse bağlacını şöyle kodlayabiliriz. Olumlu bir iş olacak ve olumlu sonuçlanacaksa bunun değeri sonucunda olumlu ve mutlu oluruz. Ama olumsuz, olumlu bir şeyden olumsuz bir şey olursa bundan da olumsuz ve mutsuz oluruz. Olumsuz bir şeyden beklenmediğimiz anda olumlu olur, olumlu bir şey olursa mutlu oluruz. Olumsuz bir şey olumsuz sonuçlanacak. Biz bunu biliyoruz. Yani bir şey değişmeyeceği için bunun da değeri birdir. Yani mutlu oluruz. Bunu böyle şekilde kodlayabiliriz. Burada sonu mutlu bitiyormuş. Burada bir şey, bir değeri var. Burayı bilmiyoruz ama buranın bir olduğu için değerinin bir olduğunu anlayabiliriz. Burada sıfır var. Sıfırdan görüyoruz ki ikisinin sonucu da değeri de bir oluyor. bir veya birden sonucumuz birdir. Evet, sıradaki bağlacımız ancak ve ancak bağlacı. Ancak ve ancak bağlacının böyle iki taraflı ok, ok şeklinde gösterir. Ancak ve ancak bağlacı ya da bağlacının tam tersidir. Yani burada ise aynı olanların sonucu bir, farklı olanların sonucu ise sıfırdır. Burada da görüyoruz. Farklı olanlar sıfır, aynı olanların değeri ise birdir. Örneklerimizi ise bir ancak ve ancak birin sonucu bir, sıfır ancak ve ancak birin değeri ise sıfırdır. bir ise sıfır, değerimiz buradan sıfır geliyor. Evet, şimdi bizim De Morgan kuralımız var. De Morgan kuralı başında, parantezin başında değil işaretimiz var. Burada bunların tam tersini, yani değilini alıyoruz. Yani artık P'nin değili, veya'nın değili B ve Q'nun değerini alarak De Morgan kuralımızı yapıyoruz. Burada ise R'nin değili, V'nin değili veya ve S'nin değilini alıyoruz. Bizim niceleyici, niceleyicilerimiz var. Bu niceleyicilerimizdeki sembollerimiz A'nın tersi olarak gösterilen her veya hepsi demek. E'nin tersi olarak gösterilen ise bazı veya en, en az bir tane olarak alırız. Şimdi burada bir örnek üzerinde size anlatacağım. Öncelikle bize bazı diyerek başlıyor. Onun için bizim bazı sembolümüzü yazarız. Ve sonra tam sayı istediği için Z harfini koyarız. Tam sayının sembolü olduğu için. Sonra ise x'in karesi küçüktür x ifadesini yazarız. Ve biz burada burada şeyimizi oluştururuz. İfademizi oluştururuz.
Evet, şimdi ise size dört tane soru çözeceğiz bu konuyla ilgili pekiştirmek amacıyla. Hemen onu çözelim. Burada bizim bir ifademiz var. P ve Q'nun değeri ifadesi bir ifadesinin değeri birmiş. Olduğuna göre burada üç tane ifademiz var. Birleşik önermelerden hangilerinin doğruluk değeri birdir sorusunu çözeceğiz. Öncelikle burada V bağlacımız var ve sonucu bir ise V bağlacında sonucun bir olması için ikisinin de bir olması gerekiyordu. Buradan P'nin bir olduğunu anlıyoruz. Q'nun başında değil olduğu için Q'nun sıfır olduğunu anlıyoruz. Şimdi sorularımızda ise P'nin değeri sıfır ve Q'nun değeri bir. sıfır veya bir cevabımız bir oluyor. P'nin değeri sıfır ve sıfır. sıfır ve sıfırın değeri, değeri ise sıfır oluyor. bir veya sıfırın değeri ise bir oluyor. Bizden doğru değeri bir olanları istediği için biz bir ve üçü alırız. Bu yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Şimdi ikinci sorumuzda ise bize yukarıda dört tane önerme vermiş. Buna göre P, Q, R ve S önermelerinin doğruluk değeri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Eksi yedi küçüktür ondan. Doğru. Bir hafta on gündür. Yani buna bir, önce bir yazalım. Bir hafta on gündür. Bu yanlış bir önerme. Bu yüzden sıfır. Eksi su iki eşittir dörttür. Burada cevap, burası eksi dört olduğu için bu yanlış bir önerme oluyor. Bu yüzden sıfır. Tek sayı ile çift sayının toplamı tek sayıdır. Bu doğrudur. Bu yüzden cevabımız Denizli bir sıfır sıfır bir oluyor. Üçüncü sorumuzda ise bize yine yukarıda dört tane önerme vermiş. Yukarıdaki önermelerin doğruluk değerleri toplamı kaçtır? bir, üçte bir, beşte birden küçüktür. Yanlış, büyüktür. üç en küçük tek asal sayıdır. Doğru. Filler denizde yaşar. Yanlış. Çift sayıların tek kuvvetleri tektir. Bu da yanlıştır. Bizden toplamlarını istediği için burası bir yapıyor. Bu yüzden cevabımız Bursa. Aşağıdakilerin hangisi her gerçek sayının karesi pozitiftir önermesinin sembolik yazılıştır? Öncelikle bunu biz burada yazalım. Her gerçek sayının karesi pozitiftir de, diyor. Biz önce her sayı sembolünü yazarız. Gerçek sayı dediği için R harfi sembol yazacağız. Çünkü bu gerçek sayıdır demek. Sonra sayısı karesi pozitiftir dediği için biz bunu bilmiyoruz. X ifadesini kullanacağız. Ve büyüktür ifadesini kullanacağız. Bu yüzden cevabımız Adana. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.